Diliyorum. Bizim milli takım arası bir, bir tekrar şarj etme gibi. Yani özellikle bütün takımların da yaşadığı ligin en uzun olması ve Nisan ayı itibariyle de yedi tane müsabaka oynayacağız bütün takımlar gibi. dört günlük bir izin. Tamamen biraz futboldan uzak zihinsel rahatlama. Sakat oyuncuların tedavisinin yoğunlaşması. Yani e, Kamil Ahmet Çörekçi ya iyi geldi. Ömür'e çok iyi geldi. Çok iyi gidiyor. Berat bu süreci toparlayıp belki bu haftadan sonra bizle beraber olacak. Onlar açısından iyi. Eksik kalan bölümlerimizi mevcutu koruyarak eksik kalan bölümlerimizi o arada e, tamamlamaya çalıştık. Yarın bakanın da gelmesiyle beraber tamamlanmış olacağız. Sevindirici tarafı şu, milli takıma Baka dahil sakatlıkla ilgili bir problem haber gelmedi. Sakatsız dönüyorlar. O bizim açımızdan önemli. Yarın tam takım olacağız. Bugün son çalışmayı yapacağız. Ee, takım açısından böyle. Bu arada da biraz <clears throat> hem ben hem yöneticilerimiz ak- akademiyle ilgili bir e, çalışmalar yapıyoruz bu arada. Özellikle <clears throat> Allah rahmet eylesin Özkan Hoca'nın adının verildiği yerde ki organizasyonu daha sağlıklı e, nasıl yapabiliriz? E, oradaki yerleşim, oraya teknolojiyi, bilimi, e, organizasyonu e, nasıl daha yapabiliriz? Özellikle bugün de geçen hafta da akademiyle ilgili e, oraya da gittik geldik. E, bir yandan da orayı önümüzdeki sene itibariyle hareketlendirmeye çalışıyoruz. Bu süreç böyle geçti. Umarım bundan sonraki son on haftalık süreçte kazanma alışkanlığı, kazanma e, oyunu geliştirerek kazanma duygusu devam etmesi bütün arzumuz, isteğimiz o. Onun üzerinde çalışıyoruz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Trabzonspor altyapı, milli takım, sağlık. Var mı başka bir şey?
Sonra, sonra devam ederiz hocam.
<laughs> İyi.
Son Tronsem
He? Tromsen e, çalışmaların bazı bölümlerine ısınma, beşe iki gibi, pas dilleri gibi çalışmaları bizimle beraber katılıyor. E, iyi gidiyor şu an itibariyle. E, ama Ömür e, daha önde gidiyor şu an itibariyle. Sene sonuna, Mayıs ayına ikisi yetişir mi? Bilmiyorum, onlara bakacağız. Umarım yetişir, hem de görme şansımız olabilir. Bir sonraki sezona da e, daha sağlıklı girme açısından iyi olabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ ol. Kolay gelsin.
Fatih sağ olasın.
Eyvallah. Aha, ben devam edeceğim abi. Görüntü net değil mi? Şey, Alo.
Hasan aldın değil mi? Yakaladın.
Vermediniz mi?